Oh! Oh! Entity üç yüz üç. üç yüz üç müydü lan o?
Sanırım.
Arkamı döneyim mi?
Dön. Bir abone olup like atın be. Neyse hadi videoya geçiyoruz.
Sen kimsin? Bu kim? Yüksel arkana bak, biri var.
Ne?
Barak ak bak bak.
Lan!
Sen kimsin?
Hoparlör adam bu.
Hoparlöre bak. Hey sen kimsin?
Ben Titan Spekerman.
Sen kimsin?
Tamam.
Kendinden Titan Speakerman'miş.
Entity üç yüz üç aslında bir hologramdı.
Bizden ne istiyorsun? Entity hologram mıymış?
Birlik olup Titan kameramanı kurtarmalıyız.
Evet.
Entity hologrammış kanka. Birlik olup Titan kameramanı mı kurtarmalıyız?
Evet arkadaşım.
Titan kameraman senin arkadaşın mı? Kanka ne yapacağız sence?
Kurtaralım mı ya?
Entity'den, Entity belasından kurtulmak istiyorsak yapmalıyız.
Evet.
Ee, peki Titan Speakerman kardeş, bize zarar vermezsin değil mi?
Size zarar vermek için burada değilim.
Şunu yakınından incelemek istiyorum. Yüksel şuna bak.
Dur.
<coughs> Şuna bak.
Oo, jetpack'i çok havalı.
Elinde fener var. Bana da versene feneri. Feneri çok aydınlık kanka. Aa, alayım. Şuna bak Yüksel. Artık o zaman senin eve gidelim Yüksel.
Tamam.
Araban dışarıdaydı. Haydi şunun evine gidelim artık. Titan Speakerman'la birlikte yukarı çıktılar. Onu kurtarmalıyız. Arkadaşıymış. Titan Speakerman. Titan kameramanı nasıl kurtaracağız duyduğuma göre? Yüksel senin bir fikrin var mı?
Hmm, ben Entity'yi gizlice nasıl desem olduğu yere gidelim. Titan kameramanın parazitini çözelim.
Titan kameraman nerede saklıyor biliyor musun?
Brookhaven'ın en gizli yerinde saklıyor.
Yüksel duydun mu kanka?
Efendim. Evet duydum.
Brookhaven'ın en gizli yerinde saklıyormuş.
Bir dakika, Brookhaven benim olduğu için.
Buradaki en gizli yerleri sen biliyorsun.
Evet.
Bir saniye. Brookhaven'ın en gizli yeri. Bir saniye. Entity üç yüz üç ile ilgili bir kitap olması gerek kütüphanede. Ben giderim onu alırım. Sonra onunla birlikte inceleriz onu. Ben gideyim alayım mı kitabı?
Evet. Birazdan alırız.
Birazdan gidip alırız, tamam. Şimdi Titan Speakerman. Titan kameramanın nasıl diyeyim bir zayıf noktası lazım bize.
Gözündeki mercek onun zayıf noktası çıkarmalıyız.
Onun zayıf noktası ne?
Yüksel.
Evet.
Göz merceği. Gözündeki mercek var ya kanka.
Evet.
Kendi gözünde mercek. İşte o merceği çıkartarak Titan kameramanın orasına benim bıçaklarımdan yerleştirebiliriz.
Bence benim e, uyurken e, taktığım göz şeyini takalım ona birden.
Kör olma hani böyle göz bandı değil mi?
Evet.
Hatta onu yarıya da bölmeyelim.
Uyku bandı.
Uyku bandı, tamam. O zaman yavaş yavaş hazırlıklara başlayalım. Titan Speakerman, şimdi senin bir silahın falan var mı?
Tabii ki de var.
Yani ses özelliğin falan demek istedim. Hoparlöründen demek ses atabiliyorsun. Şuradan da da silahlar var galiba.
Evet, uçabiliyorum.
Jetpack'le uçabiliyor musun peki? Hmm. Tamam. Yüksel, o zaman yavaş yavaş biz hazırlıklara başlayalım kanka.
Tamam, ben uyku şeyimi gidip alayım.
Tamam, Titan Speakerman aşağıda bir bölme var, garaj. Sen orada hazırlan, biz de Yüksel'le yukarıda silahlanalım. Silah deposuna gidelim Yüksel. Silah deposu. Buralarda bir yerde olacaktı değil mi silah depon? Gizli silah depon olacak buralarda.
Evet.
Yatak odası. Banyo.
Bir dakika kanka gelme. Çok özel şeylerimi saklıyorum bu odada. Ben hemen gidip alsam olur mu?
Tamam al, ben burada ben buralardayım zaten. Heh, işte burada kasa. Kasanın içinde olması gerek. Ben hazırım.
Neredesin kanka?
Çıktım odadan çıktım kanka. Kasana girdim, hadi gidelim artık. Titan Speakerman haydi. Gidiyoruz. Aşağıda mı acaba?
Aşağıda kanka be.
Hadi Titan Speakerman gidiyoruz. Titan Speakerman uçarak gidiyor kanka. Hadi sen de hazırlan. Yüksel hadi, Titan Speakerman uçarak gidiyor. Yetişmemiz lazım. Base'e gitmemiz lazım.
Evet.
Base'e gidince kayda başlayacağım. Evet, o zaman artık yavaş yavaş base'e girelim. Artık Titan kameramanı kurtarıp e, Entity üç yüz üçü ise hackleme zamanı Yüksel.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Gün gelir devran döner Entity. Bize yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Koş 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 Allah.
Koş koş.